Tamam baba.
Şuradaki şortlar
Hadi Allah'a emanet.
150 liradan satılıyor. Bizim tişörtçünün de tişörtleri burada. 120 liraydı. Fiyatları herhangi bir zam yaptı mı bilmiyorum. Selamun aleyküm.
Oo amirim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin?
Haber ne var yok.
Vallahi hiçbir şey yok. Nasıl olsun?
Aynen öyle. İyi çok şükür Allah razı olsun. Çalışmaya devam. Bir de beni abla çok özür dilerim.
Tişörtler 150 miydi 130 muydu?
Beni bir çek ya İtalya.
Ne kadar tişört?
150.
150.
İki tane 250 beyler.
Güzeldir tişörtleri.
Ablacığım buyur güzel abla.
Hadi kolay gelsin. Uğrarım ben buralardayım. İyi gidiyor ya. Pek yok, tek geldim.
Tek mi geldin arkadaşla beraber? Ha ben hop bakayım.
Dişimi çektirdim. Şey yapamıyorum çok.
Ha, geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Kalçadan vur kalçadan. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Forma var. Formalar var. 200 liradan taraftar formaları.